Oğlum yesene hadi, niye bekliyorsun?
Yiyorum anne.
Aç bakayım ağzını. Sütünden de iç. Ne yapacaktım ben? Heh, telefonum. Telefonum nerede?
Orada işte anne. Sehpanın üstünde.
Heyecandan gözümün önündekini görmüyorum. Aferin benim oğluma. Aç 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 aç.
Anne bırak ben yerim.
Tamam tamam, benim de çıkmam gerekiyor zaten. İş görüşmesine gecikiyorum. Emirhan bu sefer olacak, iyi hissediyorum. Yani içim öyle doğuyor. Tabii Allah nasip ederse.
İnşallah anne. Anne. Eğer işe girersen o çok istediğim Süpermen kostümünü alırsın değil mi?
Alırız tabii. Söz. Hele bu iş bir olsun.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Benim artık çıkmam gerekiyor Emirhan. Sen güzel güzel kahvaltını et, olur mu? Ben gelene kadar da sakın evden çıkma. Kendine çok dikkat et.
Tamam anne.
Hadi Allah'a emanet ol. Boşuna telaş yapıyorsun Jülide. Daha vakit var. Aa, merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Hamdolsun siz.
İyiyim, sağ olun.
Ben de iş görüşmesine gidiyordum sizin beni önerdiğiniz yere.
Bugün de değil mi?
Evet.
İnşallah her şey yolunda gider.
İnşallah, sağ olun.
İyi günler.
Hayırlı günler.
Şafağım da nerede kaldı? Bakkala kadar gidip gelecekti. Ay, bunları da koydum ama soğutmadan gelse bari. Ay ay kendiminkini ne hale getirdim ama olsun, ona feda olsun, benimki kötü olsun. Ay o gelene kadar bari ben Face'te biraz dolanayım. Millet ne yapıyor bir bakalım.
<clears throat> Bu da her yaptığı yemeği çekip çekip koyuyor. Bir şeye benzese bari. Hay bunu alan kocanın aklına ben. Aa, Safiye de her altın gününe gidiyor. Ama gezenti çıktı bu ya. Kocası öldüğünden beri bir gün bile eve girdiği yok. Safiye'nin yanındaki kız da kim? Ay pek güzel. Güleçmiş de. Adı da Nursel. Ay adı da güzel. Like, hemen like. Dur bakalım bir profil fotosuna. İnci gibi dişler, boy pos yerinde. Ay tam Şafak'ıma layık. Taş taş. Ah, ben iyisi mi Safiye'yi bir arayayım da kimin nesi neyin fesi öğreneyim. Eğer bütün kriterler uyarsa bu sefer olur belki. Olur mu Şafak? Ay pek güzel. Dur altına bir şeyler yazayım. Altın gününde altın gibi parlıyorsunuz maşallah. Gülücük, gülücük paylaş. <laughs> Kancalı Melahat çoktan like etmiş bile. Rakipler boş durmuyor. Melahat bu kıza kancayı takmadan benim devreye girmem lazım. Aman bu kızı kaçırma Leman. Ah, Şafağım da geldi. Oğlum hoş geldin. Heh, hoş geldin. Ver onu bana. Hemen otur sen. Acıkmışsındır. Sen başla hemen.
Çok güzel görünüyor.
Afiyet bal şeker olsun. Şafak. Sen yokken ben Face'te bir tur attım. Çok güzel bir kız gördüm. Ceylan gibi vallahi. Ne olur bak oflamadan sen de bir bak, bayılacaksın.
Anne.
Tam benim kalemim. Öyle uçarı falan değil. Büyükleriyle altın gününe gitmiş. Oradan biçi nasıl olduğunu. Bu devirde böyle kız nerede?
Anne, kapat şu konuyu artık. Daralıyorum bak.
Tamam, sustum.
İki lokma bir şey yiyeceğim, boğazıma diziyorsun.
Yapar mıyım ben öyle şey canım? Afiyet bal şeker olsun. İliklerine kadar gitsin.
Biraz tuzlu mu yapmışım ne?
İyi.
Bak orada kenarındaki sucukları da yemeyi ihmal etme. Pek güzel sucuklar.
Of, hadi gel artık anne. Çok mu uzak acaba gittiği yer? İnşallah bu sefer işe almışlardır. O zaman bana da Süpermen kostümü alabilecek. Hem söz vermişti. Çok heyecanlıyım anne, hadi çabuk gel. Annem gelene kadar toplasam ya bunları. Göreceğim çok şaşırır hem de sevinir.
Şafak Bey bahsedince bir görüşmek istedim.
Allah razı olsun. Ondan da sizden de.
Çok kıymetli bir insandır kendisi. Efendi, yardımsever, temiz kalpli. Çok severim kendisini. Lafa daldık unuttum. Ne ikram edeyim size, çay kahve?
Yok, ben bir şey almayayım, sağ olun.
Peki o zaman konumuza gelelim. Hangi bölümden mezunsunuz Jülide Hanım?
İşletme.
Çok güzel.
İşletme okudum ama bazı sebeplerden dolayı yarıda bırakmak zorunda kaldım. Mezun olamadım yani.
Ya, demek diplomanız yok.